Fakir TV'den herkese hayırlı akşamlar. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Hükümetimiz Ramazan ayında yine boş durmadı. Fakir ailelere patates yardımı yaptı. Allah devletimize zeval vermesin. İşte o görüntüler.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Adana'da patatesle harikalar yaratan Berk Usta'nın yerindeyiz. Evet Berk Ustam, devletimizin dağıttığı patateslerden memnun musun?
Patateslerden nasıl memnun olmayayım? Bende 3 karı 15 çocuk var. Muhtara gidiyorum, yazdırıyorum. Bir ton patates geliyor. Kim verir? Hangi devlet verir? <laughs>
Patatesin yeri sizin yanınızda çok ayrı. Bunu anlayabildik. Peki neler yapabiliyorsunuz? Neler icat ettiniz? Neler bulabildiniz bu patatesle alakalı, yiyecekle alakalı?
Çok buluşumuz var ki Erkan Bey. Artık defterlere sığdıramıyoruz. Ben size birkaç tane örneğini vereyim mesela. Çağ patates, patates döner, patates kebap, patates bayıldı, patates nazik, patates salatası, patates sarması.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Daha neler neler. Yeni ürettiğimiz patates döner. Hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece Tonton'un yerinde.
Ustam, Adana'da tavuk döneri gördük, et döneri gördük, birçok döneri gördük. Ama ilk defa sizden patates dönerini görüyorum. Siz nasıl bir ticaretin içindesiniz? Patatesi nasıl bu şekilde ticaret yapabiliyorsunuz?
Sabah kalkıyoruz patates. Öğlen patates, akşam patates. İnanır mısınız Erkan Bey? Gece rüyamda patates görüyorum.
Evet Berk Bey, sizi dinliyorum.
İnanır mısınız Erkan Bey? Patates hayatımızda öyle bir yer açtı ki cebimizde nakitimiz olmasa bile bir adet patatesimiz oluyor. Geçenlerde kız kardeşim bana doğum günü hediyesi yollamış Niğde'den.
Evet, evet.
Bakın bu da patates.
O da mı patates?
Aynen.
Berk Bey, buluşlarınız devam edecek mi?
Usta koş koş, soğan dağıtıyorlar.
Ne? Soğan ne?
Millet kapış kapış götürüyor.
Sakin olun, sakin olun Berk Bey.
Bırak lan onu Muhittin. Benim evrağım var. Bırak lan ben o detayı.
Şaka gibi arkadaşlar. Ortada bırakıp soğanın peşine gitti.
Ya bırak ya.
Evet, soğan geldi. Evet Berk Usta.
Patatesim düştü. Soğan bitmiş.
Ağlamayın Berk Bey. Haftaya yine gelecek zaten.
Ne gelecek lan, ne gelecek?
Tamam, ben size veririm.
Çekmiyorum. Çekmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.